La la la.
Ada ne yapıyorsun?
Ondan
Oyuncaklarınla mı oynuyorsun? O ne? Elindeki neymiş gösterir misin?
bu
Aslancık mı? Söyle bakayım aslancık.
buna mı?
Bu ne?
Ne?
Bu neymiş ki ya?
İşte.
Bu hav hav. Hav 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 geliyor seni yemeye. Kaç bundan. Ada bundan kaç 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 kaç. <laughs> Gelmesin mi?
Gelme.
Tamam bak burada başka ne var biliyor musun? Oo, bu ne?
Benim.
Bu ne anneciğim? Uğur böceği mi bu?
Adım ne?
Aa, Uğur böceğiymiş bu. <laughs> Bunlar senin bebek çıngırakların mı? Başka neler var? Çilek vardı burada. Çilek nereye gitti?
Tipimi bitti.
Bilmiyor musun? Burada aşkım. Çilek burada. Baksana ne kadar güzel. Salla bunları. Bak ses çıkartıyor hep bunlar. Evet. Nereden çıkardın sen bunları? Çantası nerede? Geri toplayacak mısın bunları? Toplamayacak mısın? Bak burada ne var? Burada kelebek var. O ne? Uğur böceği.
Bu
O ne? Aslancık.
buna bu
Bakayım. Aa, çok tatlı bir fil var burada Ada.
bunu buna
Ada burada çok tatlı bir fil varmış.
buna
Bu ne? Bakayım bu da fil ama bu da farklı bir fil.
onu buna
Anneciğim. Bakayım. Ay o da küçücük bir ayıcık. Ada çok küçük değil mi? Sevdin mi bunu?
bim bim
Hepsini kucağında toplayacak mısın? Topla kucağında hepsini. Başka var mı? Bunlar neymiş böyle? Bunlar da çıngıraklı toplar mı böyle?
Top
Evet bak bir tane de koltuğun altında var Ada.
ne
Bak koltuğun altında da var. Gördün mü? Alabildin mi? Aferin ya. Aferin kızıma ya. Bunları ne yapalım ya? He? Bunlarla ne yapalım anneciğim? Bunları kaldıralım değil mi? Bunlar hep hatıra kızıma. Değil mi aşkım? Bu neymiş? Aa, bu da çok değişik bir şey Ada.
ne
Bu da çok değişik bir şey değil mi anneciğim?
bunda
Oyuncak mı bu da? Ben sanırım en çok kelebekle Uğur. Baksana Uğur böceğine Ada.
bu
Çok güzel değil mi aşkım?
anlıyor buna
Anneciğim ya. O ne? Top. Küçük küçük toplar. Bir tane daha vardı. Nerede?
benim
Bak evet iki tane topun var senin burada. Bak gördün mü? Tut böyle salla. Bak içinden çıngıraklar var.
bu buna
Evet onu da salla bakayım.
buna
Sevdin mi sen oyuncaklarını?
<laughs> Ada küpe yapalım mı sana onlardan? Neden?
Bunu.
İstemedin mi? Neden aşkım?
Işıma.
<laughs> Küpe mi yapıyorsun? Tamam, diğerini de buraya tak o zaman. Ay çok güzel oldun. Ada çok güzel oldun biliyor musun? Ceylin. Anneciğim al. Hop. Bana at bana. Sen onu bana at. Bunları al kucağına. Al kucağına bunları. Al. Hepsini çantaya geri koy. Hadi. Hadi çantaya geri koy anneciğim. Aferin kızıma. Evet.
Bu.
Hop. Koy hepsini. Topla bakalım.
Burada.
Evet onu da koy anneciğim. Ne kadar da güzel bir çantası varmış ya. Kim verdi sana bunu?
Anne.
Efendim anne?
Ablam.
Ablan verdi değil mi? Defne ablan verdi sana. Evet.
Dedim mi?
Hepsini topla aşkım. Aferin kızıma. Bunu da koy. Bunu da koy. Baksana. Çok tatlı değil mi aşkım?
Mama.
<laughs> Hav hav nerede? Nereye gitti hav hav? Acaba çantanın içine koymuş olabilir misin? Orada mı? Gördün mü?
Dedim.
Nerede?
Burada.
Orada mı? <laughs> Aferin sana. Ya bunlar çok güzel değil mi ya? Ya bunlar çok güzel değil mi Ada? Böyle sıksana. Sık. Heh. Evet. <laughs> Hadi onlarla bay bay yap böyle.
Bye bye.
Kanalımıza abone olsunlar mı Ada?
Bye bye.
Seni de beğensinler değil mi aşkım?
Bye bye.
<laughs>
Bye bye.
Evet arkadaşlar, bizi izleyenler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi?
Bye bye.
Beğenmeyi de unutmayın. Ondan sonra Ceylin Ada'ya tatlı tatlı yorumlar da yapın.
Bye bye.
Kapatalım mı istiyorsun?
Bye bye.
Tamam, kapatıyorum. Öpücük de gönder. Oh.